Küçültme operasyonu ile ilgili.
Evet.
Ee, e, benim göğüslerim çok büyük. Yıllardır bunun mücadelesini veriyorum. Artık psikolojik de rahatsız olmaya başladım. Ama e, tahmin ediyorum ki e, maliyeti yüksek bir ameliyat diyebiliyorum. E, e, S S K bu ameliyatlara e, yapıyor mu acaba?
Evet. Ee, bilmiyorum. Üniversite ya da devlet hastanesi bünyesindeki son e, bu ameliyatların e, nasıl olduğunu inanın bilmiyorum. Oralara başvurarak daha e, doğru bilgi alabilirsiniz. Son e, hep değişiklikler oluyor. Tam bilemiyorum açıkçası. Ama tabii çok büyükse bu dokümante edilirse olabilir ama tam bilemiyorum açıkçası o konuyu.
Evet, şimdi izleyicimizi almışız hattan. Ee, peki son bir soru soracağım. Ondan sonra sokak röportajlarımıza geçeceğiz.
Tamam.
Vatandaşlarımızın da merak ettiği sorular var. Ee, büyük meme isteyen kişiler, yani silikon yaptırmak isteyen kadınlar ameliyat sonrasında ağrı çekiyor mu acaba? Çünkü insanlar bundan dolayı çok korkuyorlar ve e,
Hı hı.
Böyle bir latte hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Bu bayram BİM'de Eti Karam Magnolia Bitter çikolata kaplı bisküvili çilek krema yüz yetmiş beş lira. Konak Hanımefendi dolgulu çikolata çeşitleri yüz elli dokuz lira.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Yüksek protein içeriği de bir artı, laktozsuz ve şeker ilavesiz olması da. İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bak.
Gözlüğüm nerede ya? Hah. Atasın gözünde gözlükler, gözler üstünde yine bu yaz. Atasın gözünde gözler üstünde. Atasın gözünde gözlükler, gözler üstünde yine bu yaz. Güneş tepede, modun yerinde, bakışlar mı? Yine üstünde. Atasın gözünde gözlükler, Atasın gözünde gözler üstünde.
Böyle bir latte hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
All right, what do we got?
Reckless driving, not great. Lose the spider! Move it!